فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, inşallah 8 imamın ittifak etmiş olduğu İslam'ın bir fıtrat dini olduğu üzere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmuş olduğu müşriklerin üzerine rahmet okunmaması gerektiği, rahmet edilmemesi, yani vefat ettikten sonra onlara rahmet dilenmemesi üzerine 3 tane hadis-i şerif okuyacağız. Rabbim Azze ve Celle bu hadis-i şeriflerin içeriği ile amel eden kimselerden olmamızı her birimize nasip ve müyesser eylesin. Konumuz Bab-ı Nehyi an el istiğfari lil müşrikin. Yani müşrik için Allah Azze ve Celle'den bağışlanma dilemek yasaklanmıştır. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu bildirdiği hadis-i şeriflerden öğreneceğiz. Bize ilk hadis-i şerifte an Sa'd İbni Müseyyep an Ebi Gale, Said İbni Müseyyep radıyallahu anh, Allah azze ve celle kendisinden razı olsun, babasından şöyle haber verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talip, bildiğiniz üzere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme çok yardım etmiş. Onu Mekke cahiliye toplumunun önde gelen İslam düşmanları yok etmeye çalışırken ne yapmıştı? Korumuştu, kollamıştı. Onu kendi bünyesinde bulundurmuştu. Vefat ederken de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanındaydı. Ebu Talip vefat ederken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talib'in yanında Ebu Cehil'in, Abdullah İbni Ebu Ümeyye İbnül Muğire'nin da olmuş olduğu kalabalık bir topluluk varken Efendimiz Ebu Talib'e şu şekilde söyledi. Ey amca, La ilahe illallah de, ahirette ben sana şefaat edeyim. Yani Allah katında benim sana şahitlik etmem, sana şefaatte bulunmam için la ilahe illallah demen gerekir. Burada Arap toplumunun la ilahe illallah dendiğinde içeriğinin ne manaya geldiğini anladıklarını her birimiz biliyoruz. Bugünkü insanlar la ilahe illallah'ı sabahtan akşama kadar da söylemiş olsalar manasını bilmiyorlar. İşte Ebu Talip la ilahe illallah'ın, yani Allah'tan başka sevilen, sayılan, boyun eğilen, tabi olunan, emirleri yerine getirilen, hüküm koyan, ceza ve mükafat veren, sevilen, dedikleri yapılan bir kimsenin olmadığını ne yapmadı? Söylemedi. Bugünkü insanlar da la ilahe illallah diyorlar fakat ilah kelimesinin saymış olduğumuz açıklamaları ile Allah Azze ve Celle'ye vermiyorlar. Bu söylemiş oldukları la ilahe illallah sözü ne oluyor? Geçersiz konumunda oluyor. La ilahe illallah dediğimizde içeriğini yerine getirenlerden olmalıyız. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde La ilahe illallah de şahitlik edeyim dedi. Ebu Cehil ve Abdullah İbni Ebu Ümeyye ise sen atalarının dinini terk mi edeceksin diye ne yaptılar? Hemen Abdülmuttalib'in dininden yüz çevirmemesi gerektiğini söylüyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ise La ilahe illallah de amca, ben sana ahirette şahitlik edeyim diye tekrar ediyordu. Tabi bu arada diğer Ebu Cehil ve Abdullah İbni Ebu Ümeyye ise aynı sözlerini devam ediyorlardı. Abdülmuttalip bin dini üzerine hayatını devam ettireceğini ve o yaşantı hayatı o şekilde olarak öleceğini ne yaptı? Abdülmuttalip şöyle dedi. Ebu Talip, ben Abdülmuttalip'in dini üzereyim dedi ve bundan ne yapmadı? Vazgeçmedi. La ilahe illallah demekten uzak kaldı. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Burası çok önemli kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o kadar merhamet sahibi ki ümmetinin kesinlikle cehenneme gitmesini istemiyor. Ve eğer Allah Azze ve Celle beni nehyetme durumunda olmaz ise ben senin hakkında bağışlanma talebinde bulunacağım. Yani bundan yasaklanmadığım müddetçe ben senin affedilmeni isteyeceğim dedi. Buna binaen Allah Azze ve Celle hemen şu ayeti indirdi. Tevbe suresi 113. Kendilerinin cehennem ehlinden oldukları iyice belli olduktan sonra yakın akrabalar da olsa şirk üzere yaşamış Allah Azze ve Celle'ye ait olan isim, sıfat ve fiilleri başka insanlara, yöneticilere, partilere, futbol takımlarına, hanıma, eve, barka, yatak, ata, arabaya gibi Allah Azze ve Celle'ye ait olan isim, sıfat ve fiilleri bir başkasına vererek şirk koşan kimse şirk üzere ne yapmıştır? Ölmüştür. İşte onlar şirk üzere öldüklerinde yakın akraba da olsalar müşrikler için Allah'tan af ve mağfiret dilemek ne peygamber için, burası da önemli, ne de müminler için yapılacak iş değildir. Bunu ne peygamber yapabilir ne de müminler yapabilir. Allah Azze ve Celle müminlerin yapması gerekli olan davranışı, fiili burada ne yaptı? Tövbe suresi 113. ayet-i kerimede bildirdi. Ebu Talip hakkında ise şu ayet-i kerime indi. Kardeşlerim, Kasas 56. Burası da bizim için çok önemli. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Sen sevdiğin kimseye hidayet edemezsin. Ne kadar karşındaki insanı sevsen de Allah Azze ve Celle dilemediği sürece onun yapmış olduğu ameller Allah'a yakınlık arz edip de Allah ona hidayeti yazmadığı veya o kimse hidayete adım atmadığı sürece sen hidayet edemezsin. Fakat Allah dilediğine hidayet verir. Allah her kimi dilerse, isterse ona hidayet verir. O hidayete layık olanları daha iyi bilir diye Kasas suresi 56. ayet-i kerimeyi Allah Azze ve Celle ne yaptı? İndirdi. Ebu Talip çok iyiydi. Günümüzde Ebu Talib'in yapmış olduğu salih olarak atfedebileceğimiz davranışları bugünkü insanların hiçbiri yapmamakta. Allah Azze ve Celle kendi dinine en çok yardım eden Ebu Talib'in hidayet olmasını ne yapmamış? Ebu Talip yönelmediği için dilememiş ve nasip etmemiş. Bugünkü insanlar ise Ebu Talib'in yapmış olduğu amellerin hiçbirini yapmamaktalar. Allah Azze ve Celle toplumumuza ne yapsın? Öncelikle bize, daha sonra çevremizdekilere, eşimize, dostumuza, akrabamıza, neslimize hidayet versin. Ve diğer rivayette ise ve an Ömer İbn Hattab radıyallahu anhu ennehu gâle, Ömer İbn Hattab Allah Azze ve Celle kendisinden razı olsun şöyle dedi. Abdullah İbni Ümmü Selül, yani Übey İbni Selül öldüğü zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyorlar. Ey Allah'ın Resulü, Abdullah İbni Ümmü Selül öldü. Bunun cenaze namazını kıldır diye söylüyorlar. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazını kıldırmak için durduğunda Hazreti Ömer radıyallahu anhu, ey Allah'ın Resulü, Abdullah İbni Übey'in cenaze namazını mı kılacaksın? Halbuki o şu ve şu günlerde şöyle şöyle sözler etmiş, sana hakaretler etmiş ve senin hakkında söylemiş olduğu şu sözler vardı diye ne yapıyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi engellemeye çalışıyor. Bu ayette Hazreti Ömer radıyallahu anh'unun faziletinden, onun seçkinliğinden Allah azze ve celle yapmış olduğu fiil üzerine ne yapıyor? İndiriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm etti ve geriye çekil ey Ömer, onun cenaze namazını kılabilmem için beni rahat bırak buyurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme karşı ben sözlerimi çoğalttım. O şöyle şöyle yapmıştı, böyle böyle yapmıştı. İşte Bedir'e katılan Müslümanların içerisinden kendi yandaşlarını çekmişti gibi İslam'a vermiş olduğu düşmanlıkları ne yapıyor? Bu arada biz parantez içi bunları söylüyoruz. Hazreti Ömer sözlerini devam ediyor, çoğaltıyor. Buna karşılık Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana onun için tövbe istiğfar etmek hakkı tanındı ve ben de seçtim. Yani sen onlara 70 defada 80 defada istiğfar etmiş olsan Allah'ın hükmü değişmez ayet gereğince Allah Resulü ne yapıyor? Ben ona istiğfar hakkını ne yaptım? Tercih ettim, seçtim. Allah Azze ve Celle bağışlasın. Kendisine Yaşamış olduğu dünya hayatında zulmeden, hakkında ileri geri konuşan Abdullah İbn-i Selül hakkında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra bile cennete gitmesini ne yapıyor istiyor. Bu kadar merhamet sahibi olduğunu aklımızdan çıkarmayalım. Yani ben 70'ten fazla tövbe istiğfar etsem ve onun bağışlanacağını bilsem muhakkak istiğfar ederim. Bunu çoğaltırım dedi. Ömer radıyallahu anhu ise akabinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Übey'in cenaze namazını kıldırdı. Sonra oradan ayrıldı. Aradan çok az bir zaman geçti ve Allah Azze ve Celle şu ayeti indirdi. Tövbe 84. Ey peygamber! Münafıklardan ölen bir kimsenin namazını sakın kılma. Ve kabri başında da durma. Zira onlar Allah'ı ve Resulünü inkar etmişler ve fasık olarak ölmüşlerdir diye Rabbimiz ayeti indirdi. Ömer Allah Azze ve Celle kendisinden razı olsun. Ben sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme karşı olan o günkü cüretimden dolayı hayret ettim. Nasıl oldu da ben Allah Resulüne o kadar yani karşı gelerek onun yapmış olduğu amelin yanlış olacağına dair sözler söyledim diye ne yapıyor? Daha sonrasında düşünüyor. Allah ve Resulü en iyi bilendir. Bu rivayette Buhari ve Müslim'de geçiyor. Önceki okuduğumuz rivayette Buhari ve Müslim'de geçiyor kardeşlerim. Son olarak şu rivayette aktaralım ve an Ali radıyallahu anhu kâle semi'tu raculun yestağfiru li ebeveyhi. Hazreti Ali Allah Azze ve Celle kendisinden razı olsun. Bir tane adamın babası için istiğfar istediğini, istiğfar ettiğini duydu. Ve ona annem ve baban müşrik oldukları halde istiğfar mı ediyorsun dedi. Senin annen ve baban müşrik. Sen onlara niçin istiğfar ediyorsun dedi. O da İbrahim Aleyhisselam babası Azer için istiğfarda bulunmamış mıydı diye ne yaptı? Dilemedi mi diye sordu. Durumu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sahabe götürdü ve belirtti. Bunun üzerine şu ayetler indi kardeşlerim. Tövbe suresi 113 ve 114. Kendilerinin cehennem ehlinden oldukları iyice belli olduktan sonra yakın akrabalar da olsalar müşrikler için Allah'tan af ve mağfiret dilemek ne peygamber için ne de müminler için yapılacak iş değildir. İbrahim'in babası için af ve mağfiret dilemesi ona bunu vaat etmesinden dolayıdır. Yani ona vaat ettiği için onun bağışlanmasını istedi. Baba sen putlardan uzak kal, ben senin Allah'ın affetmesi için sana dua edeceğim diye yaşarken söylediydi. Nitekim onun Allah'ın bir düşmanı olduğu anlaşılınca ondan uzaklaşmıştı diye ne yapıyor? Bize hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle annemize, babamıza, amcamıza, dayımıza, halamıza, teyzemize, toplumumuza, dünyadaki yaşayan küfür önderlerinin her birine hidayet versin.
Rabbim insanları kendisine ortak koşanlardan eylemesin. Rabbim bizi kendisini razı eden kullarından kılsın. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşheden la ilahe illa ente estağfurke ve etûbü ileyk.